Selamlar arkadaşlar. Luna Classic üzerine konuşacağız. Önemli birkaç gelişme var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. Bitcoin'in 17.000 bantlarına yakın bir seviyede ilerlediğini görüyoruz. Luna Classic'in de yatay bir kanalda kendine yer aldığını görüyoruz 3.018 değerlerinde. Daha önceki çöküş olaylarından sonra da gündeme gelen bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok fazla kişinin dilinde de olmuştu bu dediğim. Bildiğiniz üzere yatay kanalda ilerleyen bir coin'in asla sıfırı görmeyeceğine yönelik açıklamalar yapılmıştı. Belli tarihlerde. Şu an kim dediğini tam hatırlamıyorum ama birden fazla kişi bunu fazlasıyla gündeme getirdi diye biliyorum. Burada da kendine yatay bir kanalda yer edinmiş durumda. İlerleyen seviyelerde Bitcoin'in bir ufak bir geri çekilme ve ardından yükselmelerle birlikte 0.20'lere çıkması beklentiler içerisinde yer alıyor diyebiliriz. Tabii ki bu beklenti güzel bir beklenti ancak kripto piyasasındaki negatiflikte çöküş olayları ve benzeri gibi negatif olaylardan da etkilenerek daha fazla geri çekilme olaylarına da hazır olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ki iki olaya da kendimizi hazırlayarak yatırım planlamanızı yapmanızı öneririm arkadaşlar. Hemen şöyle Luna Classic yardımcı olayları sizlere yardımcı olaylar yardım edecek gelişmeleri sizlerle paylaşan bir Seklin Ali var. IVC projesi, Terra Grant Program, versiyon 23 yükseltmesi, Luna Classic ve Luna birleşmesi, Cosmos integrasyonu, Gaming NFT projeleri, USD RPG gibi benzer olayları bizlere paylaşmış durumda arkadaşlar. Bunlar da gündemde. Tabii ki ekstra olarak da Terra Money'nin önemli bir açıklaması var. Bildiğiniz üzere gün içerisinde mahkeme kararları ile Terraform Labs yöneticilerinin tutuklanmasının reddedildiği açıklanmıştı. Bunda da buna yönelik açıklamalarla paylaşmış durumda Terra Money. Burada gözaltı emirlerinin %98'den fazlası Güney Kore mahkemeli taraflarından onaylanır. 3 Aralık'ta eski Terraform Labs çalışanları için gözaltı emri taleplerini reddetme kararı aldı. Savcıların iddiaları asılsız doğasını bir kez daha gösteriyor diyerekten belirtmiş durumda Terra Money tarafı. Koreli savcılar şimdi Terraform Labs ile ilgili iddialı suçlamalar için 9 tutuklama emrinin tümünü mahkemeler tarafından reddedildi diye belirtmiş. Ve burada da savcılık sermaye piyasası kanunları ihlaliyle Terra Classic, Terra Luna ile ilişkilendirilen argümanların zayıf göründüğünü, mahkemenin bunların doğru olmayabileceğini karar vermiş görünüyor diyerekten paylaşım yapmış. Ohun Kwon yani Do Kwon ile ilgili olmadığını, Seul'deki Cha ve Kwon hukuk bürolarındaki avukat olduğunda nereden alıntı yaptığını burada belirtmiş durumda ve son olarak Terraform Labs'in bir blockchain ekosistemine başlatmak ve ölçeklendirmek için Web3'teki en iyi çözümleri geliştirmek de dahil olmak üzere Terra'daki geleceğe odaklanır diyerekten belirtmiş durumda arkadaşlar. Terra Money tarafından da mahkeme kararlarına böyle bir açıklama geldi.
Luna ve Luna Classic kısmını bırakıp CZ'nin attığı tweet'e bakacak olursak arkadaşlar, CZ'den de inşaya yönelik bir açıklama var diyebiliriz. Kısa yol kullanmayın, istikrarlı bir şekilde inşa edin diyerekten belirtmiş durumda arkadaşlar. CZ'den çok fazla inşa açıklamaları geldiğini biliyoruz. Doğru bir şekilde inşa edilerek de güzel yerlere ulaşabileceğine inanıyoruz. Son olarak da Elon Musk gündeminden bahsedeceğim arkadaşlar. Elon Musk'la Apple arasında bildiğiniz üzere birkaç sıkıntı yaşanmıştı. Apple bildiğiniz üzere Apple uygulamalarından Twitter'ı kaldırılacağına yönelik söylemlerle gündeme gelmişti. Elon Musk buna sert çıkışmıştı ve benzeri açıklamalar olmuştu. Burada da Elon Musk, FTX'in eski CEO'su SBF'nin Sam Bankman-Fried'in demokratik seçimleri desteklemek için muhtemelen 1 milyar dolardan fazla bağışta bulunduğunu söyleyen bir açıklama yapıyor arkadaşlar. Ve burada da tweet'i almış durumda. Gördüğünüz gibi bu halka açıklanan reklam Dem seçimlerindeki verdiği asıl destek muhtemelen 1 milyar doların üzerinde. Para bir yere gitti, peki nereye gitti diyerekten açıklaması mümkün durumda Elon Musk'ın. Elon Musk'ın tabii ki kriptodaki önemli açıklamaları ve kripto etkisinin fazlasıyla olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yine kripto ve Luna Classic üzerinde gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.